Şimdi soracağım soruya ne olur doğru cevap ver. Kadir'i Melisa mı öldürdü?
Doruk oğlum, ne olur sakin ol. Bak kardeşinin ehliyeti yoktu. Tamam mı? Bak sakin ol. Mecburdum.
Baba sen ne diyorsun ya? Ne demek mecburdum? Niye polise gitmediniz? Ben sana sordum. Kardeşim neden burada tedavi görmüyor? Neden yurt dışında diye defalarca sordum. Bak defalarca sordum baba. Bana yalan söylediniz. Gözümün içine baka baka yalan söylemişsiniz.
Ulan kardeşinin ehliyeti yoktu diyorum. Hapse atacaklardı kardeşini, ne yapsaydım ya? Ya bir düşün Allah aşkına, bir düşünün be.
Baba sen beni mahvettin. Sen hepimizin hayatını mahvettin. Asiye'nin yüzüne nasıl bakacağım ben? Orhan amcanın, Ömer'in, Oğulcan'ın yüzüne nasıl bakacağım? Arkadaşlarımın yüzüne nasıl bakacağım ben baba? Allah senin belanı versin. Duydun mu beni? Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin.